Sevgili öğrencilerim, hepinize merhaba. Geçen hafta en son noktalama işaretleriyle ilgili bir test ödevi vermiştim size. Bu konular biliyorsunuz ki pekiştirilmesi biraz zaman alan konular demiştim ama sizin için çok kolay olacaktır. Şimdi pekiştirmek amacıyla vermiş olduğum yazım kurallarına ait olan D, M ve K'nin yazımı ile ilgili testimizin cevaplarını çözmeye başlayalım. Aşağıdakilerin hangisinde D, D'nin yazımında yanlışlık yapılmıştır? Hemen hatırlıyorum. D, D'yi nasıl ayırt ediyorduk? Bitişik mi yazılmalı, ayrı mı yazılmalı? Çünkü bir ek olabiliyordu, bir de bağlaç olabiliyordu. Eğer cümleden D, D'yi çıkardığımız zaman anlam tamamıyla bozuluyorsa, vermek istediğimiz anlam dışına çıkıp ya da tamamıyla anlamsız bir ifade oluşturuyorsak o zaman D, D'yi bitişik yazmamız gerekiyordu. Fakat D D'yi çıkardığımızda anlam bozulmuyor. Ufak böyle daralmaya gidiyorsa ya da hiç bozulmuyorsa o zaman da ayrı yazmam gerekiyordu. Bakalım şimdi bu kurala uygun olarak doğru cevabımızı bulalım. Hikayelerde yaşanabilir olaylar anlatılır. D'yi çıkardım, hikayeler yaşanabilir olaylar anlatır. Anlamsız oluyor. Dolayısıyla bitişik yazılması gerekir. Merkezi yazılılarda Elif de bütün soruları doğru cevaplamış. Şimdi Elif bütün soruları doğru cevaplamış dediğimde anlam bozulmuyor. Sadece ufak bir daralma var. Daralmadan kastımız da şudur. Elif de bütün soruları doğru cevaplamış derken Elif'le birlikte başkaları da doğru cevaplamış anlamı çıkıyor. Sadece Elif bütün soruları doğru cevaplamış dediğim zaman da yine vermek istediğim mesaj aynı, Elif'in soruları doğru cevaplaması. Tek farkı, daralmasının tek farkı burada Elif'le birlikte başkalarının da doğru cevaplamış olduğu anlamı katmaları. D'yi çıkardığımda bu anlamı alamıyorum sadece ama vermek istediği mesaj aynı, Elif'in soruları doğru cevaplaması. O yüzden burada ayrı yazılması da doğrudur. Beden eğitimi öğretmenimiz seni okul takımına seçtim derken bakıyorum, seni okul takımına seçtim. Beden eğitimi <laughs> öğretmenimiz. Burada herhangi bir D daha göremiyorum. Denizli'ye baktığımda havalar soğuyunca göçmen kuşlar da ülkemizi yavaş yavaş terk etti. Baktığımda D D'ye ayrı yazmam lazımdı. Göçmen kuşlar ülkemizi yavaş yavaş terk etti derken herhangi bir anlam bozukluğu olmuyor. Göçmen kuşlarla birlikte başka kuşların da e, ülkemizi ya da başkalarının da ülkemizi terk ettiği anlamı kattığı için bir daralmaya gidiyoruz sadece. Cevabımız Denizli olmalı. İkinci cümle, soruya geçiyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisine mi soru ekinin yazımında yanlışlık yapılmıştır? Bize demiştik soru eki olan mi daima ayrı yazılır. Mi'ye gelen ekler, kendinden sonra gelen ekler mi'ye bitişik yazılır demiştik. Soru anlamı katmadığı zaman pekiştirme anlamı ya da zaman anlamı kattığında da yine ayrı yazıyoruz demiştik. Tatlı mı tatlı kurabiyelerden alır mısınız? Ne yapmış? Bu da anlamı güçlü kılmak için, çok tatlı anlamı verebilmek için bir pekiştirme yapmış. Ee, o yüzden bu mı'yı ayrı yazması gerekirdi. Ama biz ne diyoruz? Cevabımız A seçeneği dahi olsa B, C ve D seçeneklerini muhakkak değerlendirmeliyim ki do- sorumu doğru cevapladığımdan emin olayım.
Var mısın bugün seninle eve yürüyerek gidelim derken mısın ifadesi. Bakın mı'yı ayrı yazmış. Evet doğru. Ne demiştik? Mı'ya gelen ekler ki bunlar genelde kişi ekleri oluyor. Bunlar mı'yı bitişik yazılır demiştik. Doğru yazmış. Yağmur yağdı mı trafik kazaları artıyor. Yağmur yağdığı zaman yağınca anlamları katmış. Dolayısıyla o zaman da demiştik ki bir şey, ayrı yazılır demiştik. Vakit kaldı mı ki bunları yapmaya derken yine soru anlamı kattığı için ayrı yazmışım. Doğru ama Adana'da ayrı yazmayı unutmuşum. Cevabım Adana olmalı. Üçüncü soruda yukarıdaki dörtlüğün kaçıncı mısrasında yazım yanlışı vardır diyor. Hemen bakalım. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Hemen zaten testimin başlığı D mi K'nin yazımı. Dolayısıyla hep sorularda bunu arayacağım. Eğil de kulak ver derken evet bir de karşıma çıkıyor. Eğil kulak ver bu sessiz yığın ifadesinde herhangi bir anlam bozukluğu olmadığından dolayı D'yi ayrı yazmam gerekiyordu. Bu bir bağlaç görevinde. O yüzden üçüncü dizede yazım yanlışı yapılmıştır diyorum. Dördüncü sorudayım. Büyütecektim fakat büyütemedim. Yukarıdaki etkinliğin doğru yapılmış şekli biz kendimiz doğrusunu yapıp aşağıdaki eşleştirelim. Ee, hangisinde doğru kullanılmış, hangisinde yanlış kullanılmış? Kalemimi şu an bulamıyorum. Şöyle bir çizeyim, buldum. Hoşuna gitti ki bir tabak daha istedi. Ki'ye geldik. Evet, ki ile ilgili ne demiştik? Ki olan kelimeden sonra ler eki getiriyorum. Kelimeyi öyle okuyorum. Sadece kelimeyi öyle okuyorum. Dolayısıyla anlam bozulmuyorsa bitişik, bozuluyorsa ayrı yazıyorum. Annesini o kadar çok özlemiş ki. Annesini o kadar çok özlemiş kiler. Anlamsız oluyor. O yüzden ki ayrı yazılmalıydı. Doğru. Birincisini yapmayı unuttuk. Hoşuna gitti ki bir tabak daha istedi. Gitti kiler. Anlamsız oluyor. Ayrı yazması doğru. Derdini söyle ki sana yardımcı olalım. Söyle kiler. Yine anlamsız oluyor. Bu anlamsız olmasından dolayı ki'yi ayrı yazmalıydı. Burada yanlış yazmış. Bizimki babasını hep kapıda karşılar. Bizimkiler anlamlı oluyor. Dolayısıyla bitişik yazmalıydı. Burada da yanlış yazmış. Buna uygun olan ifade B seçeneğinde yer alıyor. Dolayısıyla cevabım Bursa olmalı. Beşinci sorudayım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Yine baştaki var. Hemen bakalım. Ağaçtaki kuşlar birer birer havalandı. Ağaçtakiler derken anlamlı olduğu için bitişik yazmalıydım. Burada bir yazım yanlışı yapılmıştır. Bitişik yazmalıydı. Var burada. O yüzden eliyorum. Leyla Hanım güzel yemekler yapmış. Baktığım zaman genel bir yazım yanlışı sorduğu için hanım ifadesinin yazılması benim için doğru. Büyük harfle yazılmış. Eledim. Her gün günlük tutar mısınız?
Ay yazım yanlışı yoktur diyor. Çok özür dilerim. Şöyle bir dursun. <laughs> Ergin günlük tutar mısınız derken bir soru eki yok var mı, mi, mu, mü. Dolayısıyla ne yapıyorduk? Kelimeden ayrı yazıyordu. Burada yazım yanlışı yapılmış. Bu yarışmaya Arda da katılacak derken bu yarışmaya Arda katılacak diyorum. Evet, D D'yi çıkardığımda anlam bozulmuyor. Daha bir bağlaçtır. Ayrı yazmam gerekir. Burada da yazım yanlışı vardır ama burası da herhangi bir yazım yanlışı yoktur demiştik. Altıncı sorudayım. Yukarıdaki konuşmada geçen altı çizili kelimelerden hangisinin yazımı yanlıştır diyor. Hemen bakalım. Her yerde, her an, doğadaki her şey bizim için yazım malzemesi. Dursun burada. Her yerde. D D ile ilgili burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bitişik yazılması doğrudur. Eledim. Doğadaki derken doğadakiler hmm, anlamlı oluyor. O zaman bitişik yazmalıydım. Ayrı yazmış. Burada bir yazım yanlışı var. Diğerlerine yine de bakalım. Herkesinki. Herkesinkiler. Evet, anlamlı oluyor. Bitişik yazmam doğru. Bir az ifadesini zaten bitişik yazdığımızı öğrenmiştik. Cevabımız Denizli olmalı. Doğadaki derken ki ayrı yazıldığını nereden anlıyorum? Doğada kelimesinden sonra kısa çizgi getirip satır sonuna sığmayan kelimeyi ayırma gibi bir işlem yapmamış. O yüzden buradaki ayrı yazılmıştır. Zaten şıklarda da öyle gösteriyor. Ama bitişik yazmalıydı. Cevabımız ne olacak? Denizli olacak. Yedinci sorudaki hangisinde diyor yanlış yazılmıştır? Öğrenmiştikler eki getiriyordu. Bitişik yazmam gerektiğinde anlamlı oluyordu. Ayrı yazmam gerektiğinde anlamsız oluyordu. Karşıdaki evin camı kırılmış. Karşıdakiler anlamlı oluyor. Bitişik yazılması doğru. Bu seferki hazırlıklar derken seferkiler hmm, bir dursun. Ama seferkiler derken hani bu seferkiler diye birlikte kullanıyorum. Dolayısıyla bitişik yazılması benim için doğru. Öyle bir gün gelir ki, gelirkiler. Hı hı, anlamsız geliyor bana. Ayrı yazmalıydım. Bitişik yazmış bir yanlışlık var ama Denizli'ye de bakayım. Uçaktakiler ifadesi benim için anlamlı olduğu için bitişik yazılmalı, doğru yazılmış ama Ceyhan'da ayrı yazmam gerekiyordu. Bitişik yazmış. O yüzden cevabım Ceyhan. Sekizinci sorudayım. Aşağıdakilerin hangisinde D'nin yazımında yanlışlık yapılmıştır? Cümleden çıkardığında anlam bozuluyorsa, bitişik, bozulmuyorsa ayrı yazıyordu. Elimde siyah lekeler var. Elim siyah lekeler var. Anlamsız oluyor. Ayrı yazmalıydı. <laughs> Hayır, bitişik yazmalıydı. Dolayısıyla burada doğru kullanılmış. Aydın'da Ege bölgesinde bulunur. Aydın Ege bölgesinde bulunur derken buradaki dağın ayrı yazılması doğrudur. Bitişik yazmaması gerekirdi. Doğru yapmış. Aydın'da Ege bölgesinde bulunur. Ya da Ege bölgesi bulunur. Olmuyor.
Anlamsız oluyor. O yüzden bitişik yazmalı. Doğru yazmış. Yolda amcama rastladım derken yol amcama rastladım anlamsız oluyor. Bitişik yazması doğrudur. Ağacın yaprağında tırtıllar var. Ağacın yaprağın tırtıllar var derken buradaki D D'nin bitişik yazılması gerekiyor. Çünkü cümleden çıkardığımda anlam bozuluyor. E, dolayısıyla D D burada bitişik olmalı ama ayrı yazmış. Cevabım Denizli olmalı. Dokuzuncu sorudayım. Yukarıda bir cümle vermiş. Bu cümledeki yazım yanlışını nasıl düzeltiriz diyor. Yazım yanlışını bulalım. Kolumdaki saati Furkan da beğendi. Kolumdaki saati Furkan beğendi. Hmm, burada D D ile ilgili bir sıkıntı var. Çünkü D D'yi cümleden çıkardığımda anlam bozulmadı. Bozulmadıysa ayrı yazmalıyım. Ama özel isme gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. E, ekler de bitişik yazılır. Dolayısıyla burada bitişik yazmış aslında. Amacı o. Ama ayrı yazması gerekiyordu. Dolayısıyla buradaki D D ile ilgili bir sıkıntı var. Bakıyorum hemen. Furkan da beğendi. Kolundaki saati Furkan da beğendi. E <laughs> burada Serkan yazmış yanlışlıkla. Serkan değil, Furkan'dır arkadaşlar bu. Dolayısıyla cevabım Bursa olacak. Furkan da. Yani da'yı ayıracağız. Bir an ben de şaşırdım. Furkan arıyorum, Furkan yok. Cevabımız Bursa olmalı. Hemen şöyle devam edelim. Böyle yanlışlıklar olabiliyor. Onuncu sorudayım. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin yazımı yanlıştır? Okudun mu? Mumi mumü. Soru eki ayrı yazılı. Evde mi? Hmm. Mumi mumü ayrı yazılı. Benimki, benimkiler derken anlamlı oluyor. Bitişik yazarım ki'yi. Doğru. Anladım kiler. Herhangi bir anlam ifade etmiyor. Dolayısıyla ki'yi ayrı yazmam lazım. Bitişik yazmış, cevabım Denizli olmalı. On birinci sorudayım. Numaralandırılmış ifadelerden hangisinin yazımı doğrudur? Bu Mart sabahı Erhan da İstanbul'a gitmek için Ankara'dan hareket etti. Bakıyorum. Bu Mart sabahı. Herhangi bir Mart'tan bahsediyor. Biz yazım kurallarında büyük harflerin yazımında demiştik ki belirli bir tarih bildirmeyen ay ve gün adları ne yapıyordu? Küçük harfle yazılıyordu. Burada büyük harf yazmış. O yüzden burada bir yanlışlık vardır. Küçük harf yazmalıydı. Erhan da İstanbul'a gitmek için Ankara'dan hareket etti. D D'yi çıkaralım. Erhan İstanbul'a gitmek için Ankara'dan hareket etti. Anlamlı oluyor. Ayrı yazması doğru olmuş. Dursun ama diğerlerine de değerlendireyim. İstanbul'a gitmek için diyor. İstanbul özel isimli gelenekler kesme işaretiyle ayrılır. Yanlışlık yapılmış. Ankara'dan, Ankara özel isimdir. Gelen kes, ekler kesme işaretiyle ayrılır. Ayırmam lazımdı. Burada yanlışlık yapılmış ama iki de herhangi bir yazım yanlışı yoktur. Unutmayın. Doğru şıkkınız A, B, C hangisi olursa olsun son bir şık dahi kalsa sonuncu şıkkı da muhakkak değerlendirin. Cevabım Bursa olmalı diyorum ve bu da benim son sorum oluyordu. Yazım kurallarına ait D, M ve K'nin yazımı ile ilgili testimizi çözdük. Pekişmesi için güzel bir test olmuştu. Bir başka ödev videosunda daha görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.